Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyorum. Arkadaşlar hayatımda değil de ben Minecraft'ı 2 yaşından beri oynuyorum. Arkadaşlar ilk defa kanalımızda Minecraft videosu var. Aslında olacak, çekmiştim bir süre ama hepsi YouTube tarafından silindi. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bir bölümlük olacak çünkü bizim kanalımıza Minecraft çok yakışmıyor. Çok beğenilirse devam ettiririm. Çünkü bilgisayarda oynamaya alışkınım. Her neyse, ilk başta bence arkadaşlar odun kazarak başlıyorum. Abone olmayı, like atmayı dediğim gibi bugün 3 video gelecek. Bir de arkadaşlar bugün şey döndük artık, oyun videolarına döndük. Bir de şey arkadaşlar, sürekli rüyama giriyordu oyun videosu çekmek ve bunu da şey yaptım artık. Ve oyun videoları geliyor. Bilgisayarda oynamaya alışmışım. Abone olmayı, like atmayı. Dediğim gibi her videoda diyorum 50 abonede yeni şeyi gelecek. Pasta falan yaptıracağız. Özel 50 abone olmamız lazım. Ay, nefesim kesiliyor ya. Her neyse. Var abi, bugün günde 3 video gelecek. Çok klasik. Neden klasik? Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Her uzun zaman video çekmediğimizde günde 3 video gelmesi normaldir. Arkadaşlar ben şunları yapabilir miyim? Hop hop hop. Hop hop 1 2 3. Tamam, yeter lan bu kadar. Tak. Kazma oğlum. Telefonda oynamak eziyet arkadaşlar. Telefonda oynamak benim için eziyet. Sizin için şey. Çok garip. O yüzden devam ettirmeyi bilgisayarda oynamak çok kolay. Aslında kanalı bilgisayara bağlayabilirim ama bilgisayarda da başka bir kanal var. İkinci kanal. FNAF Manyağı diye kanalım var. Bu arada FNAF'ı bıraktım diyeceğim. Ara verdim FNAF'ı arkadaşlar. Bıraktım demek de ara verdim. Ice Cream'e de ara verdim. Şimdi Minecraft'a sardık. Minecraft'a sardık. Arkadaşlar bu arada savaş oyunu da çekeceğim. Hatta bugün günde 4 video gelecek arkadaşlar. Savaş oyunu çekeceğim bir de. Roblox zaten çekemiyoruz. O Metan'la eski videolarımızda. Aga be diyenler, eski takipçilerim varsa aga, aga be diyeyim. Hiçbir şey göremiyorum şu anda güneş yüzünden. Gün batımındayız çünkü. Abi aga be diyenler varsa çok iyi. Bugün her şeyi yapmaya çalışıyorum. Kaç tane taş kazdım ben ya? Bu kadar taş yeter. Bir de ev yapacağız daha. Ev, yemek, taş kaldı. Bu şeyde arkadaşlar demir bulmak değil. Eğer çok beğenilirse bu 7 görüntüleme falan alırsa arkadaşlar, 7 görüntüleme 3 like alırsa devam ederiz Minecraft serisine. Ama benim ev yapmam gerekiyor dediğim gibi. Ama ev yapmadan önce o kadar taş kazmışız. Balta yapalım. Balta. Bu arada Minecraft'ta size şöyle bir bilgi vereyim. Balta daha iyidir kılıçtan. Kılıçtan neden balta daha iyidir? Daha hasar vuruyor. O yüzden yani.
Savunacak bir şey varsa balta da balta hemen kırılıyor ya. Ev yapacağız arkadaşlar. Ev yapmamız için de böyle şeyler gerekiyor. Çok da düzgün ev yapmayacağım arkadaşlar. Nasıl olsa deneme. Bedrock sürümü kötü bu arada. Ben Java'ya alıştım. Arkadaşlar o kanalımı silip bu Withered Bonnie'yi bilgisayara bağlayabilir miyim? Yorumlara yazın. Bağlarım belki bilgisayara ve bilgisayardan da videolar gelir. Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Ve Minecraft oradan devam ettiririz arkadaşlar. Mobilden değil de oradan devam ettiririz. Roblox'ta oradan çekeriz. Roblox, Minecraft, FNAF oradan gelir. Ötekiler mobilden gelir yine. Yani FNAF da var. FNAF fanmade'leri gelecek. Eğer bilgisayara bağlarsam FNAF fanmade'leri çekeceğim. Arkadaşlar FNAF fanmade'leri var. Fanmade'leri diyorum. Sonraki günlerde. Öyle işte. Eğlence içerikleri de gelecek zaten. Ben şimdi bu odunları kazayım, hemen geliyorum. Kenara küçük bir sığınabileceğimiz bir ev yapıyoruz. Küçük sığınabileceğimiz bir ev yapıyoruz. Demek ki bunu bilgisayardan çektireceğim Minecraft'ta. Bazı FNAF fanmade'leri de çekebilirim. FNAF'a geri döner. Geri falan dönerse. Abi ne oluyor ya? Kontrol edemiyorum. Ciddiyim, kontrol edemiyorum. İşte bu yüzden kötü arkadaşlar. Bedrock sürümü. Mobil sürümü bu yüzden kötü. Minecraft'ın. Yani çakma oyunlar daha iyi. En azından diyor. Abi ağacın dibine ev mi yapılır Allah aşkına? Ağaç gider misin biraderim? Beni kim buraya getirdi? Ama hala gitmiyor. 38 tane kalmış. Bence iyi böyle. <sighs> Kalp krizi nasıl? Eğilmeyi nasıl kalkıyoruz biz Allah aşkına? Bilgisayarda şifre. Havle vela. Deniz kenarına ev yapalım dedik. Kötü mü yaptık? Abi bu aralarda hastayım ya. Moralim de bozuk birazcık. Kardeş, ağız kardeş, sen beni salmayacaksın galiba. Siktirip gider misin? Ev yapıyoruz şurada, Allah Allah. Bu sefer Minecraft videosunu yayınlayacağım. Ne kadar kötü olsa da yayınlayacağım.
Ne kadar kötü olsa da yayınlayacağım artık, yeter. 1000 yıldır diyorum ki bu kanala Minecraft videosu çekeceğim. Ne oluyor arkadaşlar, siz tahmin edin. Gelmiyor video. Videonun da uzun olmasını istemiyorum yani. 8 dakikanın üstünde olsun. 10 dakika falan. Allah seni ne yapmasın çocuk. Çocuk. Neyse, beyaz tahta kullanırız biz de. Allah seni cezanı versin. Arkadaşlar böyle bir ev yaptım şu anda ya. Dediğim gibi devamı gelebilir bölüm. Mün mün mün. Yerlere tahta da yapacağız da arkadaşlar. Dın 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 dın. Şimdi bu bitti. Yerlere taşla kaplatacağım. Evet arkadaşlar, bizde çözüm bitmez. Ne kadar sevdiğim bir oyun olsa da Minecraft. Arkadaşlar kanalıma videosunu çekemedim. Çektim ama YouTube tarafından çok 2 yıl önceden silindi. Bir de eski kanalıma çektim, orada var. 5 yıl önceki kanalıma çektim. Tak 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 tak. Çakılların üstüne yaptım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bence böyle kalabilir. Ne diyorsunuz? Çakılların üstünden şey düşmesi yok mu? Düş abi. Düş. Düşmedi. Tak tak. Tak. Tak tak. Yetmeyecek arkadaşlar. Şuraya yapın. Arkadaşlar bölümün devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dediğim gibi 7 görüntüleme 3 like gelirse devamı gelir. Bay bay. Buradan kaldığım sıradan devam edelim.